Arkadaşlar videoya hepiniz hoş geldiniz. Kıyafetime çok takılmayın. Şu an biz Riyad'dayız. O yüzden ben bu kıyafetle tüm videoların girişlerini çektim. O yüzden kendinize çok dikkat edin. Şimdiden iyi seyirler. Haydi bay bay. Allah'a emanet olun. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı, kanala abone olmayı hepsini unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler diliyorum efendim. Bay bay.
Beyler şu ön compoundlarda fightlayalım mı? Yetişemeyeceğiz zaten.
Turuncuya
Hadi o zaman.
Tamam.
doğru iniyorum şu an ben.
Tamam. Taya taya
O turuncuya var ya,
Solkay.
geliyorum. Ta biz giyindik.
bizden önce kimse inemez gibi. Yiğit.
Kanka yok yok uzuyor bunlar, uzuyor Solkay.
4 kişiler kanka.
Nereye uzayacak oğlum buradan?
4 değil lan 5 kişiler.
Yok yok buraya inemez. Kanka ben üçlü motora iniyorum.
Geriye döndü, geriye döndü. Ha biri peşimizden geliyor lan.
Lan geliyor geliyor biri geliyor. Oğlum ne yapıyorsun Karaca?
Döndü o da döndü. O da köye döndü, köye döndü.
Öyle eşek gibi dönersin işte.
Aha orada da adam var.
Dur bakayım şuradan.
Bir takım Poçink Fury'e döndü bu arada.
Buraya indi buraya.
<laughs>
Helal.
O. O ya.
Havada vurdum. <laughs> Var mı silah Yiğit?
Çek şu kili.
Çekemem, çekemem ki çekemem.
Onu çalacaklar.
Kanka SLR var ya.
Tamam gitmeye kadar başlar.
Çek şu kili.
Lan nasıl çekeyim lavuk?
Vur şunu. Abi silah yok.
Oğlum bu lag ne?
Ben koşuyorum.
Bende yok lan şu an.
Bende yok, bilginiz olsun.
Ya oğlum. Yaşınız başınız, ay, sesiniz kopkalı, çıkardığınız sese bak. Hiç mi utanmıyorsunuz?
Oğlum eğlencenin yaşı olmaz.
Lan bunun ne eğlencesi lavuk? Yapamıyorsun.
Kanka.
Oğlum küfür etme, küfür etme. TikTok'ta da açtım.
Özür dilerim. Lan söylesene. Ne bileyim mi?
Ha TikTok'tan niye açtın oğlum?
Pardon o zaman.
Şaka yaptım ama etmeyin, TikTok'ta yapıyormuş gibi.
<laughs> Şaka paketi he.
<laughs>
<laughs>
Ben sinirlenirsem ne
Biraz
Engin şunu kapatsana şu camı.
diyeceğim belli olmaz.
eğlence olsun dedim biraz.
<laughs> Dondum ama.
Biraz gırgır şamata olsun dedim ya. Neşe olsun biraz.
Ben sinirlenirsem benim ne diyeceğim belli olmaz.
Kanka Mali sen duymuyorsun galiba. Adam TikTok'tan yayın açtım diyor. Niye küfür ediyorsun?
Lan
Bana fark etmez.
kanka çok büyük küfür edeceğim şimdi sana Luz.
Zaten loot'tan çıkmıyor. Bir de Toki'de var, kaybolur bu loot'ta.
He, o yüzden oğlum alın kanka kolunu bacağını iki tane üç tane toksin alın ondan.
Oğlum lan oğlum. Ya oğlum söyleyin, ben iki tane compound gene lootlarım amına koyayım.
Yeter.
Hayırdır ya.
Biliyoruz biliyoruz. Biliyoruz. Şüphemiz yok zaten ondan da işte söylemek.
<laughs>
PMPL'de ne yaptım?
Kan küfür etmezsen bak çocuk yayında.
Ya amına koyayım, bu ne küfürdür arkadaş ya.
Oğlum siz harbi böyle küfür ağzınıza böyle yapışmış sizin ya beyler.
Rotasyon yolu. Bir dakika telefon çalıyor dedim.
Ben anlamam, kimseyle adam akıllı konuşamıyorum ben bu takımda.
Herkes bir küfürbaz olmuş.
Barış buraya mail atacağım şimdi.
Daha gel arabaya götüreceğim seni.
Hangi arabaya?
Oğlum ben yelek bulamadım beyler. Şaka mı?
Gel gel.
Bir dakika DBS buldum.
Dediğim gibi bir yelek çıktı ya karşıma. Ha direkt tepenin altına geçiyorum.
Yok bir şey görmüyorum sağda.
Bakarım oradan da.
Git bakın. Tamam ben bakıyorum yürü.
Yok daha evde de araba görmüyorum da bir sağdan bakacağım tekrar.
Geliyor.
Mehmet gelen giden yok.
Tamam. Lan ne oldu telefonla?
<clears throat> Tamam ben sana yakın değilim kanka Yiğit.
Oğlum adam mısın sen?
Ha burada da bir şey yok.
Lan 556 arıyorum geleceğim.
Allah ortası 556 arıyor ne?
Motor var da o öyle bir motor değil ya.
Evet.
Oğlum var kimseye güvenilmez bu hayatta ya.
Anlık drop yedim ha, bu köprünün ön tarafında duruyorlar herhalde. Bize yakın tepesinde falan. Köprünün orada silah sesi var. 5.17'yi nakladı kanka. Aha önümde sisler var lan. Taha gel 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 Taha. Sis var da adam yok lan.
Enemies ahead.
Oğlum Taha'ya ne olmuş beyler AFK Ta.
<laughs> Gördüm gördüm şimdi bağlantı gitti.
Tipe bak amına koyayım Yiğit. <laughs>
Gaza basıyor bir de.
Bir tane ağaca toslamış ama.
Kanka önümde bu arada direkt araba var.
Enemies ahead.
Aha burada da açıkta var lan.
Enemies ahead.
Kanka gelin de beraber sıkak ya.
Aha drop.
Lan gel şunu bırak, alırsın drop'u.
Tamam.
Çocuk
Silahım yok.
Enemies ahead.
açıkta. Ananı alanını senin.
Orada. <laughs>
Oğlum gel arka köprüden geri çıkalım dönelim.
Enemies ahead.
Şu an gidersek evet.
Senin vuramadım.
Finisher misin?
Yok yok da oynayabilir belki. Agresif atabilir.
Oynarsa ben görürüm.
Dur. Dur sessiz sessiz.
Ben görürüm buradan. Mali git sen. Mali git.
Geliyor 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 geliyor.
Tamam gidiyorum size.
Geliyor geliyor.
Sola geliyor.
Üstüme bak full.
Enemies ahead.
Ha bak ben geliyorum size.
Bakacağım git sen git.
Thank you.
Gideyim.
Headshot'ı var. Headshot body'si var. Headshot body'si var.
Biri burada durmuş.
Yakın var ha bir tane, dikkat et.
Hmm.
Headshot body'si var ha kanka.
Ne çekti?
Nate mi çekti? Ne yaptı o?
O da çekti galiba.
Sola açtı. Sola açıyorum. Sola açıyorum.
Helal.
Nak nak knok knoç knoç.
Nice.
Tamam bir nade daha atıyorum kanka. Sollu oyna bu arada. Sağda arkadaş cross'u koyuyor olabilir.
Patlatacağım orada. Karşıda ağaçta gördüm arkadaşını.
Kanka arabayı alıyorum, eve geçeceğim.
Lan arka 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 arka.
Nak önünüzden biri.
Arka dediğin.
Tamam önümüzdekinin aklı.
Kanka şuradan sıkıyor.
Oğlum
Cover koyacağım bekle. Alacağım revive'ı.
tavrım tavrım.
Geliyorum ben geliyorum. Arkayı bir daha marklasana.
Ta aynı yerine geçsene ta.
Watch out.
Tamam gidiyorum.
Ta harita marka attım direkt buradan.
Gidiyorum. Tamam gidiyorum. Geldim oraya.
Buz kit atsana.
Markımda kanka.
Boost'un var mı Solkay hiç?
Yok.
Ta tekerini aldım. Ta
Kit atıyorum.
Thank you.
tekerini aldım o çocuğun.
Sok smoklamış, görmüyorum.
Random prepledim kanka.
Beyler önümüzdekilerin killleri aldınız mı?
Taha nakladım,
Ben aldım.
Yok.
killini aldı.
Kanka
Ben aldım.
Tamam.
gelsene, gireceğim ona direkt ya. O öndeki çocuğa gireceğim.
Nus gel, drive ile girek gel.
Geldim bro.
Baksana ta.
O smoke'ta mı lan?
Çocuğu gördüm.
Evet buradaydı.
Nerede? Tamam.
Direkt sürsene. Ateş
Direkt süreceğim,
Önünüzde, önünüzde, önünüzde.
edecek bence.
direkt süreceğim.
Sola bakıyorum ben.
Helal oğlum.
Şunu lootlayak da kanka. Bekle bakacağım.
Aa var tamam, araba var. Var var gördüm.
Nerede var?
Aynen var. Fener'de, Fener'de.
Fener Fener.
Kanka gelin direkt
Watch out!
İki araba var.
köprünün o şeyinden basalım. Fener'e çıkıp vuralım.
Köprü soluna geçeriz direkt. Bence ilk köprünün soluna basalım kanka, buradan basarız bir daha.
Tamam, köprü altına o zaman. Köprü sol, köprü sol dedin, köprü altı değil mi?
Arbede olur baya. Sola basıyorum işte, direkt sola.
Tamam, soldan köprü altına gel.
O şey arka tepeye de çıkabiliriz direkt.
Ev olabilir, o yüzden çok şey yapmıyorum.
Ev gözükmüyordu, araba gözükmüyordu.
Geçtim soldan.
Mantarın arkasından çıktım direkt. Aşağı inmedim kanka bir.
Oğlum çarpmamak için geç döndüm.
Buralar boş şu an.
Aha fight diyorlar mı lan?
Nate atıyor lan? Bilmiyorum ki.
Kanka evde kimse yok ya, fight olabilirler. Evden bakacağım bir.
Tamam bir bak evden.
Burası boş, gelin.
Daha burada yatan olabilir mi?
Şey de oğlum şey de boş lan galiba.
Yatan olabilir kanka.
Lan köprü altı var beyler bir tane. Köprü altı var beyler beyler beyler. Bir kişi var.
Geliyorum sana, nerede?
Bir kişi, bir kişi köprünün altında direkt.
Nerede geldim direkt.
Ha, nereye? O tek kişi ya.
Kanka.
Tamam.
Bu tepede var mı, emin misin? Kimseyi görmüyorum.
Var var. Nate atıyordu ya.
Var var, bomba atıyorlar kanka.
Aa benzinlik var lan beyler.
Tamam gelin şu tepeyi vuralım.
Kanka tepe bir anda 4 kişi girek.
Aynen, tepeye bakıyorum bir.
Bekle. Bekle. Kanka gel Yiğit girdi.
Geliyorum ben de, arabaya
Tam
Gel gel gel
biniyorum.
peak
Arabaya
gir gir gir.
galiba.
biniyorum.
Ben de geçiyorum.
Girmedim, ses veriyor.
Ha aim koysan ne olur?
Çok yakın.
Yo geldim geldim.
Ya yok gel ya direkt gel. Yiğit benzinliği açık verme direkt gel. Fener'de bir tanesi.
Evet.
Direkt Fener'de. Ananı vuramadım. Fener'de lan direkt.
Tamam.
Nak öldü.
Öldüler.
Tek başına duruyormuş ya bir daha amına.
Lan bana ne oldu? İnternetim gitti lan.
Yok ikilermiş ya.
Sesim geliyor mu?
Evet evet geliyorum.
Geliyor.
Geliyor kanka. Sen dolaşıyorsun deli gibi şu an.
Şu an neredeyim?
Haritada markladım.
Öldün şu an.
Markımdasın.
Naksın. Naksın, dur dur.
Ha tamam geldi geldi. Ben bakıyorum.
Yattım ben de bakıyorum.
O çocuk arkadaki Yiğit onu hiç görmüyor.
Hangarda hangarda.
Ağaçta lan biri, ağaçta.
Sana mı sıktı?
Biri ağaçta lan.
Hangardaki nak. Hangar nak bu arada beyler.
Enemies ahead!
Hangar nak, hangar nak. Oynasanız hangara.
Watch out!
Bak biri, iki takım var orada şu an.
Bir tane daha nakladım. Bir tane daha nakladım hangarda.
İki takım. Tam biri şu ağaçta.
Watch out!
Aynen iki squad'da.
Solkay sağdan girelim. Gelin gelin sağdan gir, sağdan gir.
Tamam gel gel giriyorum giriyorum giriyorum. Sağdan da kaldım zaten.
Ha.
Giriyorum direkt.
Geliyorum ben de.
Nice oğlum, geldim ben de.
Nice oğlum.
Öldü öldü, ikisi öldü.
Helal.
Nice, çok iyisin.
Helal.
Nate var lan
Tam arkada var.
Tepe var,
Arkada
arkada.
Tepe var, tepe var, tepe var.
var.
Yok değil, tamam.
tepe var, tepe var, tepe var. Tepe farklı, tepe farklı.
Kanka şurayı bir smokluyorum bir rahatlamak için.
Şu an yok.
Yiğit'in kill gelmedi.
Geldi lan.
Ha geldi mi?
Hani tepedeki şey.
Görmedim. <laughs> Helal helal helal.
<laughs> Oğlum.
Yakın eve nade atıyorum.
Kanka aynen full nate'deyin ya. O sol taraftan da kill çekeriz. Aa sol fight'ta lan. 6-15.
Tam uzakta çatıda. Uzakta çatıda çocuk beyler. Solu vuralım mı lan direkt? Bak çekeceğiz oraya.
Sol şu an drive'ıyla lova girdi. Lova girdi. Bak buradaki kulübede.
Enemies ahead!
Kulübe arkasındalar lan.
Kanka bir şey söyleyeyim mi? Burayı parçalarız bu çocukları.
Oğlum
Aa.
Öldü.
ağzıma yemedi.
<laughs> O kulübe arkası, kulübe arkası.
Kim öldü? Kim öldü? Hangisi?
Direkt kulübenin arkası öldü.
Soldan biri.
Beyler low'da oynasanız da full. O sağ tarafa dikkat edin. Sağ tepede biriniz oynasın aynen. Yiğit sen de
Kanka gelsene şu sağdaki çocuğu vuralım ya.
Ben tepedeyim.
Bak bak bana.
molülüyorum direkt.
Bak bak bana, burada değil, yakın değil.
Ben bakıyorum.
Çatıda.
Yakını değil mi?
Aa kıyı var, kıyı var, kıyı var, kıyı var. Boş ver tamam. Yakında değil kanka. Şunun çatısındaydı.
Watch out!
Attım oraya da nade.
Lan
İndi
Watch out!
çocuk bu eve geçti kanka.
herhalde.
Çocuk şu eve geçti.
Kanka bu evde biri
Enemies
Al oğlum,
varsa sıkıntıya
ahead!
araba çıktı lan.
sokar bizi. Oraya oynarken.
Beyler yeşil meklerin arkasında. Yeşil meklerin arkasında.
Their vehicle is smoking!
Helal oğlum.
Tamam o patladı da
Nak lan ta.
Kanka size
benden akın, benden akın.
Yiğit alsana revive'ı.
uzağım.
O kulübenin arkasına geçeceğim lan.
Aldım aldım.
Tutmuyorsun, tutmuyorsun,
Solkay
Watch out!
tutmuyorsun.
şu yakına girsene.
Tutmuyorsun.
Oğlum nasıl bıraktı lan? Tamam tuttum. Solkay lova geçsene dediğim markımdakini.
Düşman görüldü.
Dur dur, sol altında da adam var. Revive alan da nak.
Aldım.
Nice oğlum.
Kanka oraya girelim ya.
Aldım kill'i. Gir gir ya.
Ta al şeyi.
Alamadı revive'ı zaten. Sol altla lova giriyorum.
Mali gelsene Mali.
Gelsenize.
Bekle Solkay, bekle bekle bekle.
Tamam dolaşıyorum dolaşıyorum
Teksin bekle.
Lan baş, üstüme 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 geldi çocuk.
dolaşıyorum.
Tamam gel arabaya bin sen gel.
Tamam şunu vurak direkt oraya geçeriz. Gel kanka.
Ben gelmiyorum. Üçsünüz, ben gelmiyorum. Sağ tepedeyim.
Tamam vururuz burayı, vururuz. Ağaçta Solkay kill.
Diğer çocuğu görmüyorum lan. Allah. Pardon pardon. İleriye gittim, ileriye gittim. 3 kişi kaldı kanka zaten.
Şu sıkana gidiyorum ben ya.
Ben şu evde.
Watch out!
Şu evde bir tanesi.
Bunu var ya bak şimdi ne yapacağım bu çocuğa.
Ne çektim?
Saattir sıkıp sıkıp duruyorsun amına.
Aa! Bu taraftaki diğer kapı.
Bro hiç görmüyor.
Bu taraftaki kapıda.
Tamam oynadım sol. Lus benle bana baksana direkt bu tarafa.
Kit basıyorum.
Ha sağdasın, tamam tamam.
Sağlı görün oynasınız.
Tağa baksın bakar o.
Tamam bakıyorum ben, yürü.
Tava atacağım lan buna, beklesene.
Kanka bu camdan girdim.
Tava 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 tava.
Kanka tam canaz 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 canaz. Canaz son bir.
Amına.
Lan hayırdır ha?
Kodumun.
<laughs>
<laughs>
Arkadaşlar orada yalnızdım. O yalnızlığı iliklerime kadar hissettim.